Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Sabancı Holding ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışması yapacağız. Hissenin en son 4 yıllık bilanço analizini yapmıştık. 2013 yılından beri, 2012-2013 yılından beri görmediği bir değere yaklaştığından bahsetmiştik. Ve 10.75'i geçildiği zaman sinyal vereceğinden bahsetmiştik. Bilakis hisse dün 10.75'i geçtikten sonra güzel bir kapanış yaptı ve hissemiz bugün 11 TL bölgesini aşarak bir üst bölgesi olan, yani şurası bizim şu yeşil çubukları yeni çizdim ben. Öyle rastgele çizdim onları da. Şöyle baktığınız zaman şu mavi çizgiye kadar, yani 11.50 bölgesine kadar hissenin deyip buradan hafif altından kapattığını görüyoruz. Yani her şey tıkırında istediğimiz gibi ilerlemekte. Hissenin piyasa değeri ve değeri bölü defter değeri son derece düşük olduğunu ve artık ona da artık zamanın yaklaştığından bahsetmiştik. Ve çok önem verdiğimiz olan kademede geçildikten sonra artık tam istediğimiz gibi bir alana girmiş durumda. Şu an 11.50'nin üzerine geçtiği zaman artık şu yeni kanalımıza girmiş olacak. Şöyle şuradan da bir tane çubuk çektim. Bunları rastgele çiziyorum. Böyle baktığın zaman şuradan, yani şunun dibiyle bunun tepesini birleştirmişim. Baktığınız zaman hiçbir anlamı yok, değil mi? Ama şuradan da şöyle bir tane sağlama çizdiğiniz zaman hissenin yükseliş periyodunun aşağı yukarı nereye doğru yönelebileceğinden ile ilgili bir fikriniz oluşuyor az buçuk. Şimdi hisse burayı geçtiği zaman yavaş yavaş ilerleyen süreçte şu yukarıya doğru yükselişini devam ettirecek. Yani 13-20 bölgesine doğru yükselme potansiyelinin artabileceğinden düşünüyorum ben. Perşembe günü hissenin takaslarına tekrar bakacağız. Bakalım bugün kimler yaramazlık yapmış bu hissede. Tabii bu hisseyle ilgili biz bu hisseyi neden seçtik? Bu hissenin bu kademesinin önemi neydi? Şu mavi kademenin olduğu, yani 10.75 bölgesinin ve takibindeki 11 bölgesinin neden önemli olduğu ile ilgili şirketle ilgili çok güzel bir analizimiz var. Bu videonun sonuna eklemeye çalışacağım. Mutlaka izleyiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.